Sevgili seyirciler, yaz mevsiminin gelmesiyle düğün sayısı da arttı. Burdur'da kuyumcular düğün sezonundan umutlu. Yaz mevsiminin gelmesiyle birlikte düğün sayısı da arttı. Düğün sezonunun açılması en çok da kuyumcuları etkiliyor. Burdur'da kuyumcular bu sezondan umutlu olduklarını belirttiler. Altın fiyatları hakkında bilgi veren Megastar Kuyumculuk İşletmecisi Ömer Arslan, geçen sene Şubat ayından bu yana altının gram fiyatında önemli yükseliş olduğunu söyledi. Arslan, Şubat ayında elli lira olan gram altın bu dönemde yetmiş beş lira, çeyrek altın yüz otuz lira, Cumhuriyet altını beş yüz kırk beş lira. Fiyatlar yükselmeye devam edecek dedi. Altınsız düğün olmaz diyen Arslan, yatırım içinde en kazançlı olan altın. Halkımız uzun vadeli kazanç için altın alsın dedi.
Vallahi gerçekten şu aralar altın fiyatları bayağı bir yükseldi yani. Çok çok yükseldi. Şöyle fiyatlarımıza baktığımız zaman altının gramı yetmiş beş lira olmuş. Çeyrek altın yüz otuz lira olmuş. E, Cumhuriyet altını beş yüz kırk beş lira olmuş. Gerçekten e, yükseliş ve devam edecek yani. Sürekli yükselmeye doğru devam edecek. E, geçen sene Şubat ayında baktığımızda altının gramı elli liraydı. Çeyrek altında seksen beş liraydı. Ha, bu devam eder mi? Devam eder.
Yani bu gece, geçen yıl Şubat ayından bu zamana kadar oranlı bir şekilde mi artış oldu? Yoksa inişler çıkışlar çok uç noktalara ulaştı mı?
Zaten e, halkımıza yani tavsiye edebileceğim en güzel yatırım aracı altındır. Çeyrek altın, Cumhuriyet altını. E, kesinlikle yani bilezik almalarını tavsiye ederim. Ki uzun vadeli alsınlar, yatırım yapsınlar, para kazansınlar. Yani görmüş olduğunuz gibi geçen sene altının gramı elli milyon, bu sene de yetmiş beş milyon. yirmi beş liralık bir artış var.
Peki düğün sezonu geldi.
Evet.
Geldi, kapıya dayandı.
Evet.
İşleriniz e, şu durumda nasıl ve e, yani düğünde insanlar artık altın alabiliyorlar mı?
Yani şimdi şöyle baktığımız zaman e, altınsız düğün olmaz. Muhakkak yani e, gelin kızlarımızın e, boynunda bir set takımı görmeye isteriz. Kolunda da e, en azından e, on tane bilezik takacağı yerine beş tane, sekiz tane takıyorlar. E, o yüzden e, bize etkileyeceğini sanmıyorum. Altın yüz milyonda olsa gene altın alınacaktır.
Evet. Düğünlerin vazgeçilmezi diyorsunuz.
Tabii ki, tabii ki.
Şimdi peki bir de şöyle bir şey var. Biliyorsunuz ki düğünlerde hani altın taktım diye göstermek için e, daha yarım, çeyreğin daha yarısı galiba.
Evet.
Onlar piyasada. Burdur'da var mı? Sizin elinizde var mı? Ve tavsiye eder misiniz vatandaşa?
Yani şimdi tabii ki vatandaş malum kriz var. Herkes şu anda çeyreğe pek fazla alamıyor, yüz otuz lira. Onun yerine Gram altın dediğimiz e, külçe halinde küçük bir şey. Şöyle göstereyim size. Şu şekilde görmüş olduğunuz gibi bir gram altın. E, çeyrek altından ziyade bir gram altın alanlar da var. E, tabii ki bu e, vatandaşımızın bütçesine kalmış bir şey.
Tercih. Şimdi o zaman bu bir gram altın ne kadar oluyor?
yetmiş beş lira.
yetmiş beş lira.
Hı hı.
Çeyrek altınımız yüz otuz lira.
yüz otuz lira.
Peki çeyrek altın, yarım altın, tüm altın, onların fiyatları?
Tabii ki hemen söyleyeyim. Yarım altınımız iki yüz altmış, tam altınımız beş yüz yirmi, büyük gram ise dediğimiz bin üç yüz lira. Set takımlar önde tut gidiyor. Yani kolyesi, işte efendim küpesi, yüzüğü ve bilekliği.
Evet.
En fazla tercih edilen genelde düğünlerde set takımı.
Evet. Peki bilezikler e, ne durumda? Hani Trabzon burmaları, Adana burmaları hala revaçta altınlar mı?
Tabii ki e, sürekli tercih edilen, yani eskiden beri e, görmüş olduğunuz üçlü burmalarımız.
Evet.
E, aynı zamanda Adana burması olarak da geçiyor.
Evet.
E, genelde vatandaşımız yani burmadan vazgeçemiyor.
Peki bir de bir aralarda e, kilitli burmalar vardı. Artık kalktı sanırım.
Pek fazla tavsiye etmiyorum çünkü çok e, işçilikli.
Hmm.
İşçilikli bir e, bilezik olduğu için pek de fazla satılmıyor.
Satılmıyor. Peki e, diyelim ki bunların da işçiliği var üzerinde.
E, yok, e, yirmi K bileziklerimizde kesinlikle işçilik yoktur.
Satarken yine düşüyor.
Gramı yetmiş beş liradır. E, satarken de dediğim gibi vatandaşımız zarar etmiyor.
Şimdi o zaman bunu tartalım bakalım kaç gram oluyor ve kaç para yapıyor.
Peki. Terazimizi tarttığımızda e, bileziğimiz yirmi bir gram yirmi dokuz santim geliyor.
Evet.
Bugünkü fiyatımız gramı yetmiş beş liradan çarptığımızda bin beş yüz doksan altı T L yapıyor.
bin beş yüz doksan altı.
Evet.
Kolay gelsin. <laughs>